Ünlü moda tasarımcısı Cemil İpekçi sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Bodrum kıyılarındaki tekne kirliliğine sert tepki gösterdi. İpekçi sahillerin çöplerle dolduğunu, teknelerin sintine sularını denize boşalttığını belirterek "Masmavi denizimiz idrar rengi oldu, koylarımız can çekişiyor" dedi. Limon kabuğu, kadın pedi, permatik, patlıcan kabuğu gibi çarpıcı örneklerle kirliliği gözler önüne seren İpekçi, teknelerin aylardır aynı yerde kaldığını ve koyları işgal ettiğini belirtti. Sahil güvenlik ve yerel yönetimleri denetim yapmaya çağıran İpekçi, iş işten geçmeden Bodrum kıyılarını korumak vatandaşlık görevidir dedi. Tekne sahipleri sadece kendi keyfini değil, bu kıyılardan yararlanmak isteyen tüm insanları düşünmek zorunda diyerek sert uyarılarda bulundu.
Bodrum'dan, e, diller gibi sevdiğim Bodrum'dan neredeyse nefret etmek üzereyim. Altyapısı olmayan bir Bodrum'da bu kadar çok ev yaparsanız ne su yeter veyahut da yetiyorsa da e, pompalar patlar, her tarafı her gün sular basar ve o sular boşuna gider. E, susuz kalıyoruz ama maşallah sokaklarda sular patlayıp her tarafa yayılıyor ve çok zor tamirde ediliyor. Her taraf çamur oluyor. Bu da yetmiyor. Kumbahçe'de her ne hikmet keramet ise ki tekneniz olması için biliyorsunuz yani fakir fukara olmamanız gerekiyor. Muhakkak ki maddi imkanlarınız var ki tekneniz var ve bu tekneleri e, marinaya çekebilirsiniz ya da normal bir yere, ama Kumbahçe'nin açıklarında yüzlerce tekne yediklerini denize atıp böyle denize giriyoruz, patlıcan kabukları, salata kabukları ve daha bir sürü pislik. Bu da yetmiyor. Bugün mazot dolu. Kim mazotunu boşalttıysa ya da mazotunu kaçırdıysa teknesinden ee, ve bütün şikayetlere rağmen maalesef ve maalesef hala e, ne sokakları, ne bu su borularının patlamalarını, ne çamuru olmasını, ne de denize girmek isteyen insanların temiz bir denize girme haklarını e, kurtaramıyoruz. Bugün hele e, deniz e, inanılacak bir şey değildi. Evvelsi gün de öyleydi. E, İnanamazsınız yani patlıcanlar, salatalıklar, domates kabukları, daha bir sürü çöpler, adını almak istemediğim, söylemek istemediğim bir sürü şahsi özel hanımlara ait pis olan bazı şeyler ve bütün bunlarla denize girmeye çalışıyoruz. Ve bunlara mani olan yok, duyan da yok. Evet, e, particilik oynuyoruz. E, fakat beni alakadar etmiyor. Ben bir vatandaşım, herkes gibi. Hangi partiydi, neydi, e, seçim zamanında karar veririm. E, ve doğru yapan kişilere de oy vermeye gayret gösteririm. Ama yaşarken bana hangi partinin hizmet verip vermediğine de dikkat ederim. Şu anda e, hakikaten yani artık e, yani siyaset konuşmaktan, ekonomi konuşmaktan, e, ben konuşmasam bile insanların konuşmasından çok bıktım, sıkıldım, usandım. Devamlı bu konuşuluyor. Fakat insanlar kendilerine bakmıyorlar. Şimdi belediyeleri de bir yerde haklı görüyorsunuz. Çünkü insanımız maalesef temiz değil galiba. Çünkü sokaklara siz sigara izmaritleri atıyorsanız, çöpleri atıyorsanız, milyonluk tekneleriniz varken oralardan yemekleri yiyip kabuklarını denize atıyorsanız, denize giren insanların, belediye ne yapabilir? Ha ne yapabilir? Sahil güvenlik çok daha sıkı çalışabilir ve sahil güvenlik devamlı bakıp e, onlara çok ağır cezalar kesebilir veyahut da orada durma için iyi ve ciddi bir rakam ödetebilir. Bütün bunlar mümkün. Ama artık e, hakikaten bunca yıllık Bodrumlu olarak ve bir Bodrum aşığı olarak Bodrum'dan soğuyacağımı, e, Bodrum'dan içime bir nefret geleceğini, tiksineceğimi söyleseydi birileri yıllar evvel e, inanmazdım. Hakikaten inanmazdım. E, ben bu kadar insanımızın e, severek mi geliyorlar, sevmeyerek mi, ama geldikleri yeri bu kadar kirletmelerini, geldikleri yere bu kadar ihanet etmelerini, o teknelerde sefalar sürerken o çöplerini denize atmalarını anlamıyorum. Buna kim acaba dur diyebilecek, onu da bilmiyorum. Ama bu akşam buradan bir canlı yayıp dinleyen dinler, e, geri kalan e, dinlemek istemeyen de dinlemez, o da umurumda değil. Ama hakikaten bıktım ve bıkmaktan bıktım. Sıkıldım, sıkılmaktan sıkıldım. Çünkü sadece, sadece e, siyaset konuşmak, sadece e, pahalılık konuşmak e, yaşamamız için yetmiyor. Yani e, Hakikaten artık çok zor. Çok zor dayanabilmek bütün bunlara, çünkü nereye başvuracağımızı da bilemiyoruz. Ee, nasıl halledeceğimizi de bilemiyoruz. Ee, sadece böyle bir ortada e, tartışan insanlar, işte birkaç kanal var, orada devamlı demokrasi, laiklik, her şey tartışılıyor. Ama bunlar, affedersiniz, vatandaşa bir fayda getiriyor mu? Hayır, bence getirmiyor. Ee, getirmediği için de e, biz vatandaşlar olarak ne yapacağız bilmiyorum. Susup oturacağız ve işte Bektaşilerin bir sözü var, çok severim. Çaresizliğin adını sabır koymuşlar diye. Ee, biz de çaresizce e, kendi vatanımız olduğu için vatanımızda yaşamaya devam edeceğiz herhalde. Evet, birazcık e, belki acı dille konuştum. E, belki biraz sivri dille konuştum. Ama bugün o denize kaç günden beri susuyordum. Tekrar gittiğimde Kumbahçe'de patlıcan, salatalık ve bir sürü daha çöp yetmiyor. Bir de mazot. E artık Allah'a havale ediyorum bu insanları. O tekneleri de, bütün o mazotları da, o çöpleri atanları da Allah'a havale ediyorum.